Parfüm seçimi yaparken önemli olan ne? Parfüm seçimi yaparken öncelik içeriklerde mi yoksa kompozisyonun tamamında mı? Bu öncelikleri sizlerle beraber incelemiş olacağız. Bugün sizinle parfümle ilgili bence çok kritik ama bir o kadar da yanlış anlaşılan bir yerden konuşmak istiyorum. Mağazada da etrafında da o kadar sık duyduğum cümleler var ki arkadaşlarımızın bize yönlendirdiği ve ben de duyuyorum bunu tabii ki. Muhtemelen siz de hayatınızda en az bir kere söylemişsinizdir. Ben o notayı hiç sevmem. İçinde şu içerik varsa asla kullanmam. Yasemin bende baş ağrısı yapıyor. Vanilya bana çok ağır geliyor. Paçuliye tahammülüm yok. Tanıdık geliyor değil mi? Belki fark etmeden siz de bu cümleler yüzünden aslında size çok yakışacak bir parfümü daha koklamadan hayatınızdan çıkarmış olabilirsiniz. Ben bugün tam olarak bunu konuşmak istiyorum sizinle. Çünkü bence parfümde sevmediğini düşündüğün içerikler yüzünden koklamadığın parfümler belki de aslında seçmen gereken parfümlerden biri olabilirdi. Ve burada benim için çok önemli bir cümle var. Bu cümle de motto niteliğinde. Parfümde nota değil, hikaye sevilir. O kompozisyon, o bütün içeriklerin her birine değer katar. Şimdi size mağazada çok sık yaşadığım bir sahneyi anlatmak istiyorum. Misafirimiz geldi, onu karşıladık, ağırladık, sohbet etmeye başladık ve daha sohbetin başında kahvemizi bile içmeden ilk cümlesi şöyle oldu. Ceyhan Bey, ben Yasemin kokusunu hiç sevmiyorum. İçinde Yasemin olan bir şey göstermeyin. Onun cümlelerini aldım, cebime koydum. Ondan sonraki süreçte kendisine şu anekdotu verdim. Tamam, bugün gel istersen isimleri biraz unutalım seninle. İçeriklere ara verelim. Listeye hiç okumayalım. İçinde ne var bilmeyelim. Biz sadece kokuyu deneyelim. Sen ne hissediyorsan ona göre bakalım. Doğru olan kokuyu seçmek için. İçinde ne var ne yok onlara en son bakarız, en son inceleriz. Ama bizim için önemli olan önce bu parfüm kokladıktan sonra sana ne hissettiriyor onu bulalım. Sonra onun tarzına uygun olduğunu düşündüğüm birkaç parfümden birini seçtim. Bileğimi sıktım. Aynı zamanda onun bileğini de sıktım. Doğru koku seçtiğime inanarak koklamasını bekledim. Yavaş yavaş kokladı, sessiz kaldı, yüz ifadesi yumuşadı, keyif aldığını gördüm. Ve genelde arkasından söylediği not netti. Bu çok güzelmiş. Hafif ama boş değil, yumuşak ama çocuk gibi değil. Sanki tam benim kokum oldu bu. O anda içerik listesini çevirdim, kendisine gösterdim. Parmağımı bir satıra koyup gösteriyorum. Diyorum ki ona, bak az önce kesinlikle istemem dediğin o nota bu kokunun tam kalbinde duruyor. Ve tepki neredeyse hiç şaşırtmadı beni. İnanmıyorum. İşte burada çok önemli bir şey oluyor. Kişi aslında notayı değil, o notayla daha önce yaşadığı kötü deneyimi sevmiyor. Ama suç hep o içeriğe gidiyor. Şöyle düşün.
Yıllar önce kötü formüle edilmiş, kimyasalı yüksek, dengesiz bir parfüm kullandın ve bu seni çok rahatsız etti. İçinde de X diye bir nota var diyelim, İsim vermeden. Beynin küçük bir not düşüyor buna. X kokusunu sevmiyorum. Bu koku beni rahatsız ediyor. Bu kokuyla bir türlü barışamadım. Uzun bir zaman sonra başka bir parfüme bakarken içerik listesinde yine aynı notayı görüyorsun, aynı içeriği görüyorsun. Daha kokuyu denemeden elinle geri itiyorsun onu. Yok, bu bana göre değil diyorsun. Ama aslında o anda kokuyu koklamadın bile, onun duygusuna girmedin, hikayesini anlamadın. Sadece ismine bakarak kocaman bir hikayeyi çöpe attın. İşte tam bu noktada devreye şu soru giriyor. Parfümde sadece içerik değil, hikaye, kompozisyon bütün olarak sevilir. Tamamlayıcı unsurların bir araya gelip oluşturduğu o uyum en çok takdire şayan yer olur. İçerik tek başına bir tat, bir kelime gibidir. Parfüm ise o kelimelerle kurulmuş bir cümle, bir hikaye, hatta bir roman gibidir. Aynı kelimeyi çok kırıcı bir cümlenin içinde de çok romantik bir cümlenin içine de yerleştirebilirsin. Harfler kötü değildir. Onları nasıl, nerede ve hangi sırayla kullandığın önemlidir. En önemli nokta da zaten o kompozisyonda düzgün yapıyı çıkartmak. Parfümde de aynısı geçerli. Sevmediğini düşündüğün bir içerik kötü bir formülün içinde seni rahatsız etmiş olabilir. Ama aynı içerik başka bir parfümde dengeli, yumuşak, derinlik veren bir dokunuş olabilir. Hatta bütün kompozisyonu tamamlayan ana unsur bile olabilir o sevmediğin içerik. Kokuyu seviyorsun, bu koku çok zarif diyorsun. Sonra listede o ismi görüp şaşırıyorsun. Ben bu notayı hiç sevmiyordum sanıyorum. Sevmediğine kendini o kadar inandırmışsın ki o kadar şaşırıyorsun. Ama bu içerikten hep uzak duruyordun ya. İşte o içerik aslında bütün kompozisyonu tamamlayan ana anahtar bile olabilir. O yüzden nasıl oldu bu diye kendine sorduğunda sorun o içerikte değil. Hangi hikayenin içinde durduğunda, hangi karakteri taşıdığında, bir de o çerçevede topladığı anıyı ya da o hikayeyi nasıl anlattığında, bir de işin hafıza tarafı var. Koku hafızayla çok güçlü çalışır. Çocukken seni rahatsız eden bir koku yıllar sonra bile karşına çıktığında beyninde aynı alarmı tetikler. Belki o kokuyu değil, o anıyı, o ortamı, o kişiyi, o duyguyu sevmiyorsundur. Tekrar hatırlatmasına tahammül etmek istemiyorsun. İşte bu yüzden yıllarca aynı reflekste parfüm seçmeye çalışıyorsun. Bu içerik mutlaka bunun dışında olmalı diyerekten başlıyorsun parfüm koklamaya. İçerik listesinde o ismi gördüğün anda daha denemeden bunu geçelim diyorsun. Belki de tam orada, tam o satırda senin imza kokun var. Ama haberin bile olmuyor. Çünkü hiç denemedin, hiç fırsat vermedin, hiçbir deneyim yaşamadın onunla. Bir örnek daha vereyim. Gelen misafirim bana tek bir şey söyledi. Ben tatlı kokulardan nefret ederim. Vanilya, tonka, o tarz ne varsa hepsini tek bir kalemde sildi. Bir kenara koydu. Kendisine bir parfüm koklattım sonraki süreçte.
İlk tepkisi şu oldu. Bu koku bana kendimi çok iyi hissettirdi. Hangi parfümdü o? Algello'ydu. Ne çok tatlı ne çok ağır, tam dengede, tam kararında, tam benlik. Sonra içerik listesini gösterdim kendisine. İçeride belirgin bir vanilya ve güzel şekerimsi bir dokunuşlar vardı. Verdiği tepki. Demek ki ben vanilyayı sevmiyor değilmişim. Ben kötü kullanılan vanilyayı sevmiyormuşum oldu. İşte tam olarak anlatmak istediğim şey de bu. Sen aslında notayı ya da içeriği değil, yanlış yazılmış cümleyi sevmiyorsun. Doğru bir yerde, doğru bir cümlede o içerik seni yakalayacak ve hiç rahatsız etmeyecek. Bence çok basit bir şey deneyebilirsiniz bundan sonraki süreçte. Bir dahaki parfüm alışverişinizde. Lütfen hemen içerik listesine koşmayın. Önce kokuyu bir deneyin, deneyimleyin. Teninizde ya da kıyafetinizde biraz bırakmanızı tavsiye ediyorum. Orada biraz nefes alsın, yaşasın. İlk 10 saniye değil, 10-15 dakika geçtikten sonra kendinize şu soruları sorun. Bu koku bana ne hatırlatıyor? Beni nasıl hissettiriyor? Bu kokuyla aynanın karşısına geçtiğimde hangi kıyafetle birlikte devam ettirebilirim onunla olan sürecimi? Eğer bu soruların cevabı sana iyi geliyorsa, eğer onunla olan uyumun seni doğru bir yerde buluşturuyorsa işte o zaman içerik listesine bakabilirsin. Belki de yıllardır asla dediğin içerikle karşılaşacaksın ve seni çok şaşırtacak. Ve o anda belki şunu da söyleyeceksiniz kendi kendinize. Demek ki sorun o içerikte değilmiş. Ben onu yanlış zamanda, yanlış yerde, yanlış şekilde tanımışım. Tabii burada şunu da söylemek istiyorum. Bu anlattıklarım her kokuyu sev, her şeyi dene, kendini zorla anlamına gelmiyor. Herkesin gerçekten rahatsız olduğu kokular olabilir. Bunlar genellikle sağlıkla ilgili hassasiyetlerden de kaynaklanıyor olabilir. Baş ağrısı yapan, nefesini zorlayan kokular olabilir. Bunlara saygı duymak tabii ki önemli. Benim buradaki asıl derdim gerçekten rahatsızlıkla geçmişte yaşanmış kötü bir deneyimin bıraktığı gölgeyi ortadan kaldırmak. Bunları birbirinden ayırmak istiyorum ve bu konuda da size yardımcı olmak istiyorum. Çünkü bazen ben bunu sevmiyorum dediğin şey aslında yanlış zamanda tanıştığın doğru bir içerik de olabilir. İşte diyoruz ya, doğru hikayenin içinde seni en çok tamamlayacak şey belki de tam olarak odur. Bir de şunu unutmayın lütfen. Kimse sizi içinde şu notalar olan parfümü kullanan kişi olarak hatırlamayacak. Hiç kimse içeriklerin listesini tek tek size saymayacak. İnsanların aklında kalan, yanlarından geçtiğinizde bıraktığınız o duygu olacak, o koku olacak. Bir ortama girdiğinizde, bir davette ya da farklı bir sosyal alanınızda bir masada arkada iz bıraktığınızı bileceksiniz. Ama orada hiç kimse şu soruyu size tekrar sormayacak. İçinde şu nota vardı, çok kötüydü diye bir analiz yapmayacak. Biz aslında tek tek notaları değil, bu hissi ve bu hikayeyi seviyoruz. Bu parfümleri hazırlarken de tek bir notadan değil, hikayenin tamamından keyif alıyoruz. Benim için parfüm tasarlamak tek tek içerikleri yan yana dizmek değil.
Bir ruh hali, bir hikaye yaratmak gibi. Bazen notalara bakıyorum, tek tek hepsi tanıdık geliyor tabii ki. Hepsine hakimim. Ama doğru oranda, doğru sırayla bir araya geldiklerinde her şey değişiyor, bir hikaye ortaya çıkıyor. Ortaya bambaşka bir karakter çıkıyor. Bambaşka bir yaşanmışlık katmış oluyorsunuz bu kompozisyona. Belki de yaşanacaklar listesi çıkıyor. O ince ayar, o küçük nüans her şeyi değiştiriyor bir anda. Senin hayatında da öyle değil mi? Ya mesela kendinizden ele aldığınızda belki sevmediğin yanların vardır ama hepsi bir araya geldiğinde iyi ve kötü yanların, bu seni sen yapan şey. Ortaya çıkan şey de sensin. Parfüm de aynı şekilde tek tek notalar değil, onların birleşiminden doğan bütünlükle sevilir. Kompozisyon dediğimiz şey de budur. Oluştuktan sonra kıymet kazanır. O yüzden bu videoyu izlerken içinden şu soruyu geçirmeni isterim. Acaba sevmediğimi sandığım hangi kokular doğru hikayenin içinde bana aslında çok yakışabilir diyebilirsin. Bu soruyu kendine sorabilirsin. Belki yıllardır uzak durduğun bir içerik doğru parfümün içinde senin imza kokundan uzak tutmuştur. Ve bir gün biri sana diyecek ki bu koku artık senin kokun olmuş ve sana da inanılmaz yakışıyor. Ve o kokunun içinde de bugüne kadar diğerlerinden ayırdığın o sevmediğin içerik olmuş olacak. İşte o zaman bugün burada konuştuğumuz her şey tam yerine oturmuş olacak. Eğer senin de asla deyip sonra vazgeçtiğin ve sonunda aşık olduğun bir koku hikayen varsa yorumlara yazmanı çok isterim. Ben bunu paylaşırım. Diğer arkadaşlarımıza da bir feedback olarak anlatmış oluruz. Belki bir sonraki videoda tam da senin hikayenden yola çıkarak konuşuruz. İzlediğin için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Parfümün olmak istediğin hikayede sana güzel bir rol versin. Bu kadar detaylı anlatımdan sonra bir içeriğin bir parfümü ne kadar değiştirdiğini de anlatmak istedim. Çünkü tek bir içerik, tek bir nota ya da birkaç nota bir araya geldiğinde o senin sevmediğin parfümü yapmaz. Sevmediğin parfümlerden biri yapmaz. Belki de en çok sevilenlerden biri yapacak. Tekrar altını çizerek anlatmak isterim ki biz parfüm tasarlarken düz bir çizgide gitmiyoruz. Oraya koyduğumuz ince bir nüans, belki senin hoşuna gitmeyenlerden bir tane olabilir. Bütün kokunun atmosferini değiştiriyor, bir lüks havası veriyor, bir yaşanmışlık veriyor, güzel bir hikaye yazıyor diğer kalan bütün içeriklere. O yüzden mutlaka ve mutlaka her parfüme içindeki içeriği sevmiyorum diye elinizin tersiyle itmemeye çalışın. Ona bir şans verin. Bu videonun da sonuna geldik artık ve kısa bir video yaptık. Evet biliyorum ama bu kısa videoda çok şey anlattığımızı da inanarak söyleyebilirim sizlere. Yeni videoda buluşmak üzere, kendinize çok iyi bakın. Sosyal medyadan beni takip etmeyi de unutmayın. Belki orada yakalayacağınız bir nüans sizi farklı bir parfüme de taşıyabilir. Bu arada yorum yapmayı kesinlikle unutmuyoruz. Yaptığınız yorumları değerlendirerekten belki bir sonraki videoda konuyu oraya getirebiliriz. Bu konuda da bize yardımcı olabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayalım. Abone olmak bize güzel bir madalya olur. Kendinize çok iyi bakın.
Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bitti.